İlmi seyahat başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, İlmi Seyahat yolculuğumuzun 9. bölümüne hoş geldiniz. Dünyaya gelmiş geçmiş 10 büyük komutanın ismini sayın deseniz bir mutlaka olur. Kudüs'e yapılan barbarlık ve zorbalığın zirveye ulaştığı günümüzde, bizim için daha bir ayrı anlam kazanan mücadele ruhunun mimarı olabilecek, Kafkasların kartalı olarak anılan İmam Şamil Hazretlerinin manevi huzurundayız.
Şeyh Şamil, Dağıstan'ın Gimri köyünde 26 Haziran 1797'de dünyaya geldi. Dağıstan, Azerbaycan ve Gürcistan'a komşu, Rusya'ya bağlı, Hazar Denizi'ne kıyı bağlantısı olan özerk bir cumhuriyettir. Babası Avarlardan Muhammed, annesi Avar beylerinden Pir Budağ'ın kızı Bahu Mesedu'dur. İlk doğduğunda dedesinin ismi olan Ali ismi kondu. Fakat sürekli hasta oluyordu ve ad değiştirmenin iyi geleceği geleneksel inanış gereği ailesi tarafından Şamil ismi konuldu. İmam Şamil doğduğunda Osmanlı tahtında 3. Selim bulunmaktaydı. 16-17 yaşlarına geldiğinde boyu 2 metreyi aşmıştı. İlme yatkınlığı çok olan İmam Şamil, ilk eğitimini dayısından aldı. Ayrıca birçok ulemadan dersler alan İmam Şamil 30'lu yaşlarına geldiğinde tefsir, hadis, fıkıh, edebiyat, tarih, sarf, nahv, fen bilimleri, zahiri ve batini ilimler öğrenmiştir. Gençlik çağlarında Rusların sıcak denizlere inme stratejisi gereği bölgede çok fazla misyonerlik faaliyetleri başlamıştı. Bu misyonerlik faaliyetlerinin tesirini azaltmak için yakın arkadaşı Molla Muhammed ile birlikte insanlara sohbet ederek İslam'ı anlattıkları müridizm sistemini kurdular. Şeyh Şamil'in yakın arkadaşı Molla Muhammed ile birlikte tasavvufla tanışması bu dönemlere denk gelir. Nakşibendi Halidi yolu büyüğü olan Şeyh Şamil'in kimden icazet aldığı konusu ihtilaflıdır. Bazı kaynaklarda Bağdat'a gidip bizzat Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerinden icazet aldığı yazsa da bu zayıf ihtimaldir. Şeyh Şamil'in ve Kafkasların Nakşibendi yolu ile tanışması üzerinde biraz durmakta fayda var. Çünkü Kafkasların hamuru bu tarikat ile mayalanınca efsane direniş ve dik duruş ortaya çıkmıştır. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri 1779 yılında bugün Irak'ta bulunan Süleymaniye şehrine bağlı Karadağ kasabasında dünyaya geldi. Hindistan'a giderek Delhili Nakşibendi Şeyhi Abdullah Dihlevi'den el aldı ve ilerleyen zamanlarda halifesi oldu. Genel olarak zahiri ilimlerde alim olan kişilerin bir mürşide bağlanması zor bir ihtimaldir.
Çünkü zahiri alimler her şeyi görünene göre yorumlarlar ve manevi yol olan tasavvufun bazı hallerini eleştirirler. Buna rağmen Halid-i Bağdadi Hazretlerinin binlerce alimlerden oluşan müridi vardı ve abdest suyunu dökmek için bu alimlerin sıraya girdiği kitaplarda yazılır. Buradan da anlaşılıyor ki Halid-i Bağdadi Hazretleri, maneviyatı ve nazarı çok güçlü, tarihte eşine az rastlanır bir velidir. İşte Kafkasların Nakşibendi yoluyla tanışması, Şeyh Halid-i Bağdadi Hazretlerinin halifelerinden olan Şeyh İsmail Siraceddin Şirvani Kürdemiri Hazretlerinin Kafkaslar'da irşada başlamasıyla olur. Sonrasında Şeyh Molla Muhammed Yerai, ondan Şeyh Cemalettin Kumuki ve nihayetinde bu tarikat Şeyh Şamil Hazretlerine elden ele geçerek bu silsile ile ulaşmıştır. Rusların sıcak denizlere inme politikası gereği 80 bin kişilik bir orduyla Kafkasya'ya yürümesi üzerine İmam Şamil, yakın arkadaşı Molla Muhammed'in komutasındaki birliklerle direnmeye başladı. İmam Şamil'in direnişe başlaması ve direnişin bitmesi süresince Osmanlı tahtında 2. Mahmut ve sonrasında Abdülmecid vardı. Direniş başladığında Şeyh Şamil'e bağlı kuvvetlerin sayısı 3000 kişiydi. Gazavat Hareketi denilen bu direniş grubu Ruslara karşı büyük bir direniş gösterirler. 1832'de Ruslarla yapılan şiddetli bir çatışmada Molla Muhammed şehit düşmüş, İmam Şamil ise ağır yaralanmıştı. 1934'te Molla Muhammed'in yerine imam seçilen Hamza Bey'in Eylül ayında bir suikast sonucu şehit edilmesi üzerine İmam Şamil direnişin başına geçti. Çar 1. Nikola, 30 Aralık 1843'te Rus ordu generaline gönderdiği emirnamede Şamil'in bütün ordularını dağıtmasını istedi. Nihai zafer parolası ile tüm gücüyle saldıran Rus ordusuna 83 gün direnip geri püskürten Şeyh Şamil adı duyulmaya başlanmıştı. 1846'da Şeyh Şamil, batıdaki Çerkezlerle birleşip Kafkasya'nın birliğini sağlamak amacıyla direniş başlattı ve kısmen başarılı oldu. Uzun yıllar süren savaşlar neticesinde bir yardım alamayan Şeyh Şamil'in mücahitleri günden güne eriyordu. Teslim olalım sesleri yükselmeye başlamıştı. Şeyh Şamil mücahitlerine şöyle dedi: Bizler Allah tarafından zaferle müjdelenmedik. Bizim zafer kazanmak gibi bir görevimiz yok. Bizim tek görevimiz var, o da sefer. Biz zaferden değil, seferden sorumluyuz, savaşırız ve sonunda şehit düşeriz. Kim bir daha teslim olalım derse, onu kırbaçlatırım. Savaşlar aralıksız devam ediyor, mücahitlerin sayısı daha da azalıyor. Korkularından teslim olalım diyemeyen kişiler, Şeyh Şamil'in annesine gidiyor ve ondan ricada bulunarak Şeyh Şamil'den teslim olunması gerektiğini söylenmesi isteniyor. Annesi tüm bu ricaları geri çevirmiyor ve Şeyh Şamil'in yanına giderek ona şöyle diyor: Oğlum, görünen vaziyet odur ki biz Ruslarla asla baş edemeyeceğiz, Ruslar galiba bizi yenecekler. Acaba biz Ruslarla barış yapsak mı?
Bütün gözler bir anda Şeyh Şamil'e döndü, acaba annesine karşı Şeyh Şamil'in tutumu ne olacaktı? Şeyh Şamil şöyle dedi. Bu ihtiyar kadın benim annemdir ve ben onun varisiyim. Hem malının alacaklarının varlığının mirasçısıyım, hem borcunun mirasçısıyım. Kırbaçlanmak bana düşer dedi ve annesinin yerine kendini kırbaçlattı. Haziran 1853 yılında Osmanlı ile Ruslar arasında yapılan savaşta, Şeyh Şamil'in Ruslar üzerine yaptığı akınlar sonucu Ruslar savunmada kalarak Osmanlı üzerine saldırıda bulunamamışlardır. Osmanlı tarafından 1854 yılının Mayıs ayında Şeyh Şamil'e Dağıstan Serdarı Ekrem'i ünvanı verildi. 1856 ila 1859 yıllarında Ruslar yeni güçlerle tekrar saldırmaya başladı. Tarihi kaynaklarda savaşın sonuna doğru 100 ya da 200 kişiye kadar mücahitlerin sayısının düştüğü belirtilmektedir. Son ana kadar sayıları, mühimmatları bitene kadar savaşan mücahitler, alternatifsiz kalındığı bir anda esir edildiler. Savaşlar boyunca hanımını, küçük oğlunu, kız kardeşini şehit veren Şeyh Şamil, Ahulgunda kalesinde etrafları sarılmış vaziyette bulundukları bir sırada diğer oğlu Cemalettin'i de Ruslara esir veriyor. 38 yıl bir avuç mücahitle, çeşitli zamanlardaki sayıları ile yüz binleri aşan düşmana geçit vermeyen bu kahraman komutan, başta düşmanı olan Ruslarca, ümmetin bütün coğrafyalarında, bütün ecnebi memleketlerinde isminden söz ettirmiş ve saygınlık kazanmıştır. Yeni hayatında artık Çar II. Alexander'ın esiridir. Petersburg'a götürülen Şeyh Şamil, bir ay kadar zindanda tutulur ve Çar'ın karşısına çıkmadan 2 gün kadar öncesinden de aç susuz bırakılır. O sırada Çar, başka ülkenin krallarını misafir eder ve onlara Şeyh Şamil'i esir ettiğini anlatır. Krallar buna inanmazlar. Çünkü Şeyh Şamil esir edilemez. Çar, İmam Şamil'i çağırtır, imamın gireceği kapıyı da biraz üst kısmından aşağı doğru indirtir. Öldürsen kimsenin önünde eğilmeyecek İmam Şamil'in, böyle bir hileyle eğdirmek isteyen Çar, İmam Şamil'in sırtını dönerek geri geri odaya girmesiyle sonuçlanmış, bu hareketi Çar'ı daha çok etkilemiş ve saygınlığını artırmıştır. Sofraya buyur edilen imam, 2 günlük açlığın etkisiyle biraz hızlı yemek yemeye başlar. Çar misafirlerine, görüyor musunuz, nasıl hızlı yemek yiyor, az daha bizi de yiyecek diyor. Bunu duyan İmam Şamil Çar'a dönerek, meraklanmayınız, bizler Müslümanız, domuz eti yemeyiz diyor. Çar, İmam Şamil ve ailesini onurlu tutsak sıfatıyla bir çiftliğe kapatır ve bir müddet sonra da hacca gitmesi için ona izin verir. İlk önce İstanbul'a giden İmam Şamil, Sultan Abdülaziz'in onu kapıda karşılaması ile sarayda misafir edilir.
İmam Şamil'in geldiğini öğrenen İstanbul halkı, Şeyh Şamil'i görmek için sarayın önünde toplanırlar, sarayın kapıları açılır ve mahşeri bir kalabalığı Şeyh Şamil balkondan selamlar. Bir ay kadar İstanbul'da kalan Şeyh Şamil, 25 Ocak 1870'te Mekke'ye gitmek için ailesi ve muhafızlarla birlikte yollara düşer. Mekke'ye geldiği duyulan Şeyh Şamil'i görmek isteyen yüz binlerce hacı adayı, izdihama sebebiyet verir. Dönemin Osmanlı valisi, izdihamı engellemek için Şeyh Şamil'i Kabe'nin üstüne çıkartır ve oradan halkı selamlatır. Medine-i Münevvere'ye geçen İmam Şamil'in Ravza'ya sürüne sürüne gittiği belirtilir. Medine'de bulunduğu sırada 4 Şubat 1871 yılında vefat etti ve kabri Hazreti Ayşe annemize komşudur. İmam Şamil'in mücadele ruhunda Nakşibendi tarikatının etkisi tartışılmaz bir gerçektir. Fakat bu hakikatin üstü sanki kasıtlı olarak örtülmektedir. Oysa Şeyh Şamil, savaşın en şiddetli anlarında bile tarikat vazifelerinden asla geri durmamıştır. Hatta öyle ki Şeyh Şamil hacca giderken, Mürşidi Cemalettin Kumuki Hazretlerinin yanına uğradı ve şeyhi ona şöyle dedi. 30 yıldan fazla Ruslarla mücadele ettin ve hep onlara galip geldin. Ne zaman hatmeyi terk ettin, o zaman Ruslara esir düştün. Tarikat zikri nafile bir ibadettir ve terk edilmesinin bedeli bu iken, farzın terk edilmesinin hükmünü düşüncenize bırakıyoruz. Takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.